Arkadaşlar, şimdi size ressamın mesleğini anlatacağım. İlk önce ressamlar <clears throat> resim, resim yapmak için res, ressam, üniversitede ressam bit, üniversitede ressam bölümü bitirmek gerekiyordu. Sonra e, e, ö, önüne ort, resim tahtası alıp resim yaparlar. Sonra <clears throat> güzel bir resim yap, yapınca sergilerler. Sonra burada da at yapmışlar. Yani ben yaptım. Burada da e, e, şey var, kıyafetler. E, bu da benim ressam önlüğüm. Şimdi size e, eş, eşyalarını tanıtmaya. Bu pastel boya. Onları e, ilk önce bunu yapar, bunu çizerler. Sonra sulu boya böyle fırçayla boyarlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.